BÜYÜK İSLAM İLMİHALİ, Allah'ın sıfatları özeti. Bu metin Allah'ın varlığının ve birliğinin tevhid temeli olan sıfatlarını açıklamaktadır. Kıdem, ezeliyet, Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. O, kadimdir. Beka, ebediyet, Allah'ın varlığının sonu yoktur. O, bakidir, kalıcıdır. Havadise muhalefet. Allah sonradan var olan, yaratılmış hiçbir şeye benzemez. Kıyam bizatihi. Allah'ın varlığı ve durması kendi zatıyla kaimdir. Başkasına muhtaç değildir. Vahdaniyet, birlik. Allah zatında, sıfatlarında ve fiillerinde, yaratmasında tektir, ortağı yoktur. Hayat, Allah diridir, Hayyül Kayyum. İlim, Allah her şeyi sınırsızca ve eksiksiz bilir. İrade, Allah dileyendir. Her şey onun dilemesiyle olur, mecburiyet altında değildir. Kudret, Allah her şeye gücü yetendir, Kadir. Semi, işitme. Allah her şeyi işitir. Basar, görme. Allah her şeyi görür. Kelam, Allah'ın harf ve sesten beri olan kadim bir sözü vardır. Kur'an-ı Kerim bu sıfatın tecellisidir. Tekvin, yaratma. Allah, ol diyerek var eden ve yok edendir. Sonuç, kainatın düzeni, varlıkların hikmetli yaratılışı ve kendi varlığımız, ilim, kudret ve irade sahibi, ezeli ve ebedi olan tek bir yaratıcının, Allah'ın varlığına en büyük şahittir.
Ben Recep Barut, YouTube kanalımda İslami bilgiler ve sorular paylaşımlar yapıyorum. İlgi duyuyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bize destek verebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.